Alarko Marco marka derinkuyu dalgıç pompa ee, iki H P iki H P bir buçuk kilowatt, ee, yaklaşık dokuz nokta sekiz amper, yani on amper diyebiliriz. Bir dakika, şöyle I P C altmış sekiz ama bizim I P ile işimiz yok. iki yüz yirmi dokuz nokta sekiz amper. Ee, kondansatör ne kadar bağlanıyor? Kondansatör altmış mikrofarad kondansatör bağlıyoruz iki H P'ye. Yani motorun yön alması için kondansatör bağlamak gerekiyor arkadaşlar. Başka neyimiz var? Yani başka burada e, bizi bilgilendirmesi gereken herhangi bir bilgi yok. Sadece işte iki H P'yi bilmemiz yeterli. E, amperini bilmemiz yeterli. iki yüz yirmi volt ve e, dokuz nokta sekiz amper. Bunu bilmemiz yeterli ve altmış mikrofarad kondansatör. Bunlar bizim için e, panoyu oluşturmak için yeterli bilgiler. Şu an e, arkadaşlar pompamız yaklaşık üç dakika e, tazyikli su veriyor ve üç dakika sonra e, suyu kesiyor. Gördüğünüz gibi kaç metre? Yaklaşık yetmiş metre bir derinkuyu dalgıç pompamız var. E, su gelmediği için pompamızı çıkarttık yetmiş metreden ve filtresi, hani muhtemelen e, filtresi tıkanmıştır diye düşündük ve gördüğünüz gibi filtresi tıkanmış. E, filtresinde solucanlar var ve bundan dolayı iki dakika üç dakika su tazyikli akıyor. Yani iki üç dakika sonra e, normal çeşme, şebeke suyu gibi akmaya başlıyor. Sebebi hikmeti nedir diye baktık ve e, gördüğünüz gibi küçük küçük kurtlar e, filtreyi tıkamış. Eğer ki sizin de e, kuyunuzda sularınız akmıyorsa sebebi budur. Gördüğünüz gibi şu an e, burası Fanla motoru ayıracağız ve filtreyi temizleyeceğiz. Bu şekilde e, pompamızı aktif hale getireceğiz. Bunlar e, kurt. Yani yerin altında küçük küçük kurtlar. E, filtreyi tıkadığı için. Hani usta dedi su bitmiş olabilir dedi ama su bitmesi mümkün değil. Çünkü yıllardır kullandığımız bir kuyu. Su bitmiş olsa yani önceden de kullanamazdık. E, ondan dolayı filtresinin tıkandığından dolayı sularımız akmıyor. Bunlar e, su kurdu. Gördüğünüz gibi bu filtre, fanla motorun ortasında bulunan suyun akmasını sağlayan filtre. Pompamızın filtresi. İçinde ne var ne yok her şey var. Kurt mu ararsınız, naylon mu ararsınız, kelebek mi ararsınız? Ee, her şey var. Şu an bu dalgıç pompamız. Şöyle göstereyim. Motorla filtre, motorla fanın arasındaki filtre ee, ve içine her pislik dolmuş. Yani bunlara dikkat edin. Eğer ki pompanızda su tazikli gelmiyorsa pompayı çıkarın. Zor bir şey değil arkadaşlar. yetmiş metreden e, bunu kolay bir şekilde çıkarabilirsiniz. Filtre temizliği. Şu filtreye bakar mısınız? Aman Allah'ım. Pislik götürüyor. Her pislik var. Şöyle göstereyim sizlere. Mikrop yuvası. Evet, burası motor. Şurası fan. Fanla motorun olduğu yerde filtre var ve filtre muazzam mikrop birikmiş. Kumlarda. Filtremizi temizledik. Şu an şeffaf. Çok güzel. Ancak arkadaşlar hani bu filtrenin dezavantajı da var, avantajı da var. Dezavantajı nedir? İşte gördüğünüz gibi motoru hemen tıkıyor. Kumlar falan hep burada biriktiriyor, almıyor. Ama avantajı nedir? Ee, dediğim gibi avantajı hani fazla küçük kumları bile içine almıyor. Sadece suyu alıyor. Dezavantajı ne? Dezavantajı da işte e, her an e, iki aya bir motorunuz arıza verir. Hani özellikle yaz aylarında kurt oluşuyor biliyorsunuz suyun içinde. Yaz aylarında oluşan kurtları bu geçirmiyor ve motorunuz tıkanıyor. Tıkandığı için de suyunuz tazyikli akmıyor. Evet, pompamız hazır. Şu an suya atmaya hazır pompamız. Alarko marka iki beygir. Gelmiyor. Aha, bir gök gürültüsü hissettim.
Tazik gayet güzel. Bir gusül abdesti al abi sen. Abdurrahman.
Allah Allah.
Abdurrahman askerden geldi, bir gusül gerekir.
Abi sana o abi vallahi var ya güzel yapmışsın var ya ama kurt mu geliyor ne geliyor?
<laughs> Çamur geliyor da bu şey e, pompayı yeni gönderdiğimiz için çamur gelir biraz.
Bak hele bir şey geliyor. He he hele ama güzel yaptın ya sen usta inan var ya. Kovanınki akış şekli çok güzel lan. Önceden böyle akıyor.
Normalde şebeke suyu gibi akıyordu değil mi? Ev şebekesi gibi akıyordu. Şimdi filtreyi temizledik pompanın. üç dakika tutacağız. üç dakika sonra tazikte problem yoksa pompa yapılmış demek.
Yani.
Çamur mu akıyor? Ya tek fazla anca bu kadar. Monafaze sigorta. Kondansatörün gücüyle anca bu kadar su akıyor. Ama üç dakika oldu mu?
Yapıyor şuna bak ya Allah Allah.
Yani kuyuya dalgıcı yeni attığımız için biraz çamurlu akıyor ama birazdan su kendini temizleyecek. Aktıkça temizleyecek. Yani yetmiş metre bol bol su var.